Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerle tunus işi güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen tığımın numarasını göstermek istiyorum. üç numara tunus tığı kullanacağım. E, iplerimde kar topu bebe yünü. Bu şekilde üç renk kullanarak yapacağım modelimi. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıkılama zincirimizi çekeceğiz. Sonrasında zincirlerimizi çekerek başlayacağız. Ben küçük bir parçada model anlatımı yaptığım için sayı ve ölçü vermiyorum arkadaşlar. Siz bu modeli nerede uygulamak istiyorsanız sayınızı, ölçünüzü kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Diyelim ki battaniye yapımında kullanacaksınız bu modeli. Battaniye için bir metre, hatta bir metre on santim kadar bir zincir çekin. Sonrasında modelinizi kurmaya başlayın. Evet, şimdilik ben göz kararı zincirlerimi çektim. Evet, ilk başta lastik yapacağım arkadaşlar. Şöyle lastik için önce tersten alıyordum. Daha önce de anlatımını yapmıştım. Yine e, beni ilk defa izleyenler için lastik anlatımı yapacağım. İki sıra kadar. Şöyle aldım bakın. Bir tane düz öreceğim şimdi bu şekilde. Bir tane ters örüyorum. Bakın, arkadan alıyorum. Batıyorum. Sonra bırakıyorum, tutuyorum ve ilmeğimi içinden çekiyorum. Şöyle burayı tekrar edeceğim. Bakın bu şekilde çektim. Şimdi bir tane düz örüyorum. Şöyle bir tane tersten örüyorum. Bakın tutuyorum, o şekilde çekiyorum. Bakın önce düzü örüyorum. Şöyle düz bir şekilde ördüm. Sonra arkadan aldım tığımın, tığımı şu arkadan getirdim öne doğru. Battım sıradakine, tuttum ve ilmeğimi çıkardım. Tutmadan da yapabilirsiniz ama böyle daha kolay oluyor. Bakın bu şekilde çıkardım. Evet, bizim lastik yap- yapmamızın sebebi arkadaşlar, burada bir tane düz öreceğiz. Lastik yapmamızın sebebi de e, alttan toparlanma yapmasın diye. E, bunu yapmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Eğer lastik yaparsa, battaniye yaparsanız lastik yapmanıza gerek yok zaten. Kenar tığlama yapacaksınız. E, yelek yapımında kullanırsanız bu şekilde lastik yapabilirsiniz. Evet, şimdi ben şöyle lastiğimi biraz daha devam ettireyim. İkinci sırayı tekrardan göstereceğim.
Evet, çok uzun yapmadım arkadaşlar. Şu kadar on yedi tane kadar e, ilmeğimiz oldu. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane ilmek çıkardım. iki model anlatımı yapacağım. E, pardon, üç model anlatımı yapacağım. Şimdi birer tane kenarlara, beş, beş tane de e, modellerim için, yani e, toplamda on yedi tane ilmeğimi çıkardım. Şimdi önce birini, sonra iki, iki şeklinde çıkarıp başa geleceğim. Şöyle başa gelelim. Evet, önce birini sonra ikisini olacak şekilde başa kadar çıkardık. Şimdi tekrardan şu arkadan ördüklerimi aynı şekilde öreceğim. Bakın şöyle getirdim. Bunu aldım ve bir ilmek çıkardım. Bakın bunu düz örmüştük, uzun olan. Bunu bu şekilde ördüm. Tekrardan öbürünü arkadan alarak bu şekilde örüyorum. Öbürünü düz örüyorum. Diğerini yine arkadan getiriyorum. Düz örüyorum. Arkadan. Evet, düz ördüm. Bu şekilde lastiğimiz oluşacak. Şimdi bunu da sıra sonuna kadar devam ettireyim. Evet arkadaşlar, lastiğimiz tamamlandı. Yine iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane ilmeğimiz oldu. Siz bu lastik kısmını dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şimdi ben e, modelime başlayacağım. iki iki geri dönüyorum. Önce bir sonra iki olacak şekilde başa kadar döneceğim. Sonrasında modelimizi kurmak için beş sıra ya da altı sıra kadar düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Boş örgü yapacağız. Hemen onu da göstereyim. Bakın şöyle hemen sıradaki ilmeğimi şöyle aldım ve arkasından battım. Bakın şurayı tekrar göstermek istiyorum. Şu ilmeğimin arka sol boşluğundan batıyorum. Bakın şöyle battım, çıkardım. Bunu bakın önce böyle alın, kaldırın, sonra arkasını görün ve batın. Bu şekilde zaten kendini gösteriyor arkadaşlar yeri, ama bunun altından içinden geçerek batmamız gerekiyor. Böyle değil. Böyle aldık, battık. Aldık, battık. Bu şekilde bakın.
Yapımı oldukça kolay bir model. Şimdi bu işlemi ben ilk sırada beş defa tekrarlayacağım. E, çünkü lastik yaptık altına. E, daha sonrasında altı altı yapacağım ama siz hepsini altı yapabilirsiniz. Ben şu anda vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen beş sıra hızlıca yapacağım. Şöyle önce birini sonra ikisini çıkararak yine başa kadar geliyorum. Hemen diğer sıranın başlangıcını da göstereceğim. Kafanız karışmasın. Evet, şimdi bakın tekrardan sıradaki ilmeğin hemen şöyle açalım. Sıradaki ilmeğin arkasından battık, çıkardık. Sıradaki ilmeği kaldırdım. Şöyle arka boşluğundan battım. Şöyle açarsanız daha anlaşılır olur. Bakın buradan battım. Bunu aldım, kaldırdım. Buradan battım. Bakın, kaldırdım. Buradan battım. Evet, aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. Son kısmı bu şekilde alıyorum iki katlı olarak. Yine sayalım, sayımızda bir eksilme ya da artma var mı diye. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. Sayımızda hiçbir değişiklik olmadı. Şimdi ben bu işlemi iki sıra yaptım. iki sıra düz örgü yaptım. Bakın burada bir, iki. Bunu beşe tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde beş sıra e, düz örgümü yaptım. Şöyle nasıl sayacağız derseniz bakın ben buradan sayıyorum. bir, iki tane zincirim var kenarda. Bunlar lastik zinciriydi iki sıra. Buradan sonra bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra yapmış oldum. Bakın buradan da sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şimdi ip geçişi yapacağız. İp geçişini yaparken arkadaşlar şöyle ikisini tığımızın üzerinde bırakalım. Ve sonrasında ipimizi değiştirelim. Şöyle sağlamlaştıracağız. Evet, sağlamlaştırdım. Şimdi hemen buradan bakın bir, iki, üç, şöyle tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beşinci ilmeğim burada. altıncı ilmeğim de burada. beş ve altının arasında bakın burada bir, iki, üç, dört, beş. Hemen buradan batıyorum. Bakın buradan battım ve uzatıyorum. Sonrasında burada sıradaki ilmeğimden, bakın bu değil, sıradaki ilmeğimden şöyle aldım, yine arkasından battım ve buradan ilmek çıkardım.
Bunun bir üstüne geliyorum. Bakın bunun bir üstü burası. Buradan aldım ve buradan şimdi batıyorum. Şöyle içine çektim. Tekrardan bir üstünden battım bakın. Çıkardım, uzattım ve bu defa yanındakinin şöyle içinden battım, çıkardım. Bakın burada beş tane boşluğumuz var. Sonuncuyu buraya batacağız. Bu şekilde uzattım yine. Buradan battım. Tekrardan uzattım ve burada bunu bitirdim. Şöyle göstereceğim. Bakın beş tane ilmek almış oldum. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane. Bu da altıncı. beş ile altının arasında bakın bir, iki, üç, dört, beş. Tam buradan battım yine. Uzattım. Şöyle. Ve sonrasında bakın şu ilmeğimin hemen şöyle içinden batıyorum. Şöyle battım ve çıkardım. Bir. Bir üstündekine battım, uzattım. Bir tane buradan çıkardım. Bir üsttekine üçüncüyü yaptım bakın. Şöyle buradan çıkardım. Dördüncüyü uzattım. Buradaki ilmeğimin, sıradaki ilmeğimin içinden çıkardım ve bakın beşinci. O da buradan ve burayı da tamamlamış oldum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın beş ve altı burada. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan battım, uzattım yine. Şimdi bakın ipim buradaydı. Şimdi buradan batıyorum. Bir tane çıkardım. Bir yanındakinden hemen bir üstünde, üstündekinden oluyor arkadaşlar. Şöyle ikinciyi çıkardım. Bir yanındakine battım. beş tane bu şekilde yine ilmek çıkarıyoruz. İlk başta yaptığımız gibi. Son olarak buraya batıyorum ve bunu da çıkardım. Tamamlamış oldum. Şimdi kenar ilmeğimi yapıyorum. Bir tane ve tamamlamış oluyorum şimdi. Evet, bu şekilde modelim. Şimdi modelimi geri dönerken burada üçer tane çıkaracağım arkadaşlar. Bakın şöyle gösteriyorum. bir, iki, üç. Tekrardan bakın. Şöyle ayırayım, net olsun. Bakın bir, iki, üç tanesini alacağım. iki, iki çıkarıyorduk normalde. Şimdi üçer tane çıkarıyoruz. Bakın bu şekilde üç tane. Bu tığımın üzerindekiyle birlikte üç oluyor. Kafanız karışmasın bakın. Bu şekilde üç, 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 Evet, bakın bu şekilde üç ve son olarak burada üç kaldı. Yine bunları, bu kalan üç taneyi birlikte çıkarıyoruz. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ip geçişi yapacağım. Beyaz ipime geçiş yapacağım. Şöyle geçebiliriz arkadaşlar. Dilerseniz son ilmeği de az önce yaptığım gibi çıkarabilirsiniz. Evet, geçişimi yaptım. Şimdi burası çok önemli. Pardon, şöyle hemen. Evet, burada bakın ilmeğimizi alırken şu üstteki ilmekleri çekelim şöyle. Bakın burayı, bu kısa olanı alacağız. Bakın bu kısa olanın arkasından battım ve çıkardım. Tekrardan bakın bu kısa olan ilmek var burada. Bunun arkasından batıyoruz. Yine bakın kısa olan ilmeğim var. Arkasından battım. Bunu şöyle çekiyorum ve bunun içinden batıyorum. Arkasından çıkarıyorum. Tekrardan buraya batıyorum. Evet, bakın bunu çekiyorum. Şuradaki bakın kısa bir ipim var. Bunun arkasından batıyorum. Buradan, buradan, burası, burada ip yardık. Tekrar ediyoruz o yüzden. Bakın buradan, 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 buradan. Evet, son olarak da buradan batacağız. Evet, bu şekilde burayı da tamamladık arkadaşlar. Kenar trabzanımızı da buradan aldık. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Sayımızda azalma olmadı. Şimdi önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkarıp başa geliyoruz. Sonra bu sıramızı altı e, sıra olacak şekilde devam ettiriyoruz düz örgü olarak. Bakın bunu bir sayarsak beş sıra daha yapıyoruz. Şöyle devam ettiriyorum. Evet. Şimdi aynı örgüden arkadaşlar düz örgü, yani şöyle az önceki gibi bakın. Arkadan battım. Aldım, arkasından battım. Aldım, arkasından battım. Bu şekilde altı sıra yapıyoruz. Burada beş yapmıştık. Bundan sonra hep altı sıra olarak devam edecek arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Şimdi ben kamera arkasında yapmış olduğum modelimi alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, kamera arkasında da bakın daha büyük bir parçada denedim. Çok güzel görünüyor. Ben çok beğendim. Sizin de çok beğeneceğinizi umduğum için videolaştırdım. Umarım sizler de benim kadar beğenirsiniz. Şöyle göstereceğim. Bakın bundan sonra beş sıra altı sıra yapıyoruz ve sonrasında yine aynı işlemi bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altıncının arasına bakın aynı şekilde modelimizi beş sıra inip kuruyoruz. Bir sıra burada boş kalıyor. Ve bu şekilde modelimiz aynı işlemi tekrar ederek devam ediyor. Evet. E, bu modelden çok güzel battaniye olur, bebek yeleği olur arkadaşlar. E, farklı yerlerde de değerlendirebilirsiniz. E, bere yapımında da kullanabilirsiniz. Çok hoş oldu. Arka tarafını da göstereyim. Arka tarafı da bu şekilde oldu modelimizin. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.